Herkese merhaba. Ben Kaizen Nöropsikoloji'nin kurucu ortağı, uzman psikolog Simay Bayatlı Seçilmiş. Kaizen Nöropsikoloji tarafından hazırlanan Menopoz Aslında Nörolojiktir sunumuna hoş geldiniz. Bugün sizlere menopozun sadece hormonal bir süreç değil, aynı zamanda beyni derinden etkileyen nörolojik bir dönem olduğunu anlatacağım. Menopozun beynimizde neleri değiştirdiğini, bu değişimlerin yaşamımıza nasıl yansıdığını ve bu dönemde beynimizi nasıl koruyabileceğimizi birlikte konuşacağız. Menopoz, bir kadının yaşam döngüsünde üreme döneminin sona erdiği doğal bir biyolojik süreçtir. Yani artık yumurtalıklar düzenli şekilde yumurta üretmeyi bırakır ve östrojen ile progesteron hormonlarının seviyeleri düşer. Adet kanamaları da bu dönemde kalıcı olarak durur. Ama menopoz tek bir anda gerçekleşmez. Aslında üç evreden oluşan uzun bir süreçtir. Perimenopoz, menopoz ve postmenopoz. Perimenopoz, menopozdan birkaç yıl önce başlayan geçiş dönemidir. Bu dönemde hormonlar bir gün yüksek, ertesi gün düşük olabilir. Kadınlar bu dalgalanmaları sıcak basmaları, gece terlemeleri, uyku problemleri, kaygı, dikkat dağınıklığı ya da adet düzensizlikleriyle hissederler. Aslında vücut östrojenin giderek azalmasına uyum sağlamaya çalışmaktadır. Menopoz dediğimiz nokta, kadının son adetinin üzerinden on iki ay geçtiğinde tanımlanır. Artık yumurtlama durmuştur ve östrojen düzeyi belirgin biçimde azalmıştır. Bu dönemde belirtiler bazen hafif, bazen yoğun olabilir ama ortak nokta beynin ve bedenin bu yeni hormon dengesine uyum çabasıdır. Postmenopoz ise bu sürecin kalıcı hale geldiği, yani artık hormon seviyelerinin düşük düzeyde sabitlendiği dönemdir. Bazı kadınlarda semptomlar azalırken bazılarında uykusuzluk, hafıza problemleri ya da ruh hali değişimleri devam edebilir. Özetle menopoz yalnızca adetlerin bitmesi değil, beynin, bedenin ve hormon sisteminin birlikte geçirdiği bir dönüşüm sürecidir. Kadın bedeni yeni bir denge kurmaya çalışır ve bu süreç doğru bilgiyle yönetildiğinde bir kayıp değil, yeni bir başlangıç haline gelebilir. Beynin yaşlanmasında beyin ve üreme sistemi arasındaki ilişkinin oldukça önemli olduğu ve bu ilişkideki kilit faktörün de hormonlar olduğu bilinmektedir. Kadınlarda bu kilit hormon östrojendir. Östrojen hormonu orta yaşlarda menopoz sırasında düşmeye başlar.
Menopoz, düşündüğümüzden çok daha karmaşık bir süreçtir. Sıcak basması, gece terlemesi ya da uyku problemleri kadar sık duyduğumuz belirtilerin yanında dikkat dağınıklığı, hafıza problemleri, kaygı, ani duygu durum değişimleri, enerji düşüklüğü, hatta beyin sisi bile semptomlar arasında yer alabilir. Bunlar sadece hormonlardaki değişimin bedensel yansımaları değildir. Aslında beynin bu değişimlere verdiği doğal ama zorlu yanıttır. Yani bu semptomların asıl kaynağı üreme organları değildir, beyindir ve bunlar aslında nörolojik semptomlardır. Glukoz, beynimizin enerji kaynağıdır ve östrojen nöronlarımızı glukoz yakıp enerji üretmesi için baskılar. Bu nedenle östrojen yüksek olduğunda enerjimiz de yüksektir. Menopozdan sonra azalan östrojen ile nöronlarımız yavaşlamaya başladığı ve beynimizdeki enerji seviyelerinin düzenli olarak düştüğü bulunmuştur. Menopozdaki bir kadının beynindeki enerji seviyesi aynı yaştaki bir erkeğinkine göre çok daha azdır. Nörogörüntüleme çalışmaları menopoz geçişinde, yani menopoz öncesi dönem olan perimenopoz ve menopoz sonrası dönem olan postmenopoz dönemlerinde beynin yapısında, beyindeki bağlantılarda ve beyindeki enerji kullanımında anlamlı değişimler olduğunu göstermektedir. Östrojenin beynimiz üzerindeki bu etkisi bazı bölgelerde daha yoğundur. Örneğin beynimizdeki hipotalamus bölgesinin görevlerinden bir tanesi de vücut sıcaklığını ayarlamaktır. Östrojen hipotalamustaki nöronları aktive edemediğinde hipotalamus vücut sıcaklığını ayarlayamaz ve ani sıcak basmaları yaşanır. Bunun yanında beyin sapı uyku ve uyanıklıktan sorumludur. Ve yine östrojen burayı aktive edemediğinde uyumakta zorluk çekmeye başlarız. Ya da beynin duygu bölgesi olan amigdala ve hafıza bölgesi olan hipokampus östrojen ile aktive edilemediğinde ani duygu değişimleri ve hafıza problemleri ortaya çıkmaya başlar. Bu da bizlere östrojenin termoregülasyon, uyku uyanıklık, duygu durumu ve bilişle ilgili beyin süreçlerinde düzenleyici bir rol oynadığını göstermektedir. Bu yüzden sıcak basması, uykusuzluk, ani duygu durum değişimleri gibi şikayetler aslında nörolojik kökenlidir. Sadece bu farkındalık bile yaşananları anlamlandırmak açısından büyük bir fark yaratabilir. Menopozdaki enerji azalmasının yanında vücudumuzdaki östrojen düşmeye başladığında nöronlarımız daha hızlı yaşlanmaya başlar. Bu da Alzheimer hastalığının kadınlarda daha fazla görülmesinin sebeplerinden bir tanesi olabilir. Ne yazık ki bu dönemin etkileri yalnızca bedenle sınırlı kalmamakta ve bu nörolojik gerçekler iş yaşamına da yansımaktadır.
İngiltere'de yapılan büyük ölçekli çalışmalar, kırk altmış yaş arası kadınların neredeyse altıda birinin menopoz nedeniyle işten ayrılmayı düşündüğünü, yüzde altısının ise gerçekten işini bıraktığını gösteriyor. Yani pek çok kadın aslında yönetilebilir semptomların doğru yardıma ulaşamadıkları için yönetilememesi sebebiyle iş hayatından çekilmek zorunda kalıyor. İngiltere Parlamentosu'nun Kadınlar ve Eşitlikler Komitesi'nin yaptığı inceleme, menopozun iş yaşamındaki olumsuz etkilerini doğrulamış ve yaklaşık dokuz yüz bin kadının menopoz semptomları nedeniyle işini bıraktığını tahmin etmiştir. Aynı şekilde bu dönemde kadınlarda antidepresan kullanım oranları da belirgin biçimde artmaktadır. Bazı kadınlara hormon dalgalanmalarının yol açtığı duygu durum değişikliklerinin depresyon sanılarak antidepresan başlandığını bildirmektedir. Oysa bu durumda altta yatan hormonal neden ele alınmadıkça yarar sınırlı kalabilir. Yani bu fark bilinmediğinde çözüm de yanlış yerde aranmaktadır. Peki östrojen azalmasına karşı beynimizi nasıl koruyabiliriz? Yapılan araştırmalar hormon tedavisinin yanında hayat tarzı değişikliklerinin de bu süreçte oldukça önemli bir rol olduğunu göstermektedir. Östrojen içeren besinler tüketmek, stresi azaltmak, iyi bir uyku düzeni ve düzenli egzersizin bu süreçte kadınların büyük destekçisi olduğu bulunmuştur. Peki bunları bilmek neden önemli? Çünkü bu süreçte kadın beyni birçok önemli değişimden geçiyor ve bu değişim beyin taramalarında görebildiğimiz oldukça gerçek fiziksel bir değişim. Bunun yanında bu değişimin kimi zaman kadınların hayatını olumsuz yönde etkileyen birçok semptomu var. Ve bu semptomların kaynağını bilmek, kadınları bu süreçte anlamamız ve desteklememiz konusunda bize yardımcı olabilir. Kadınlar ve uzmanlar olarak bu tabloyu bilirsek, semptomları menopozun nörobiyolojik sonuçları olarak ele alır, böylece doğru tanıyı koyabilir, kanıta dayalı seçeneklerden yararlanabilir ve iş yerinde makul düzenlemeler talep edebiliriz. Klinik açıdan burada kritik nokta doğru tanı, doğru tedavidir. Menopozun beyin ve beden üzerindeki etkilerini bilen bir doktor, sadece antidepresan önermek yerine hormon tedavisi, uyku düzeni, stres yönetimi ya da yaşam tarzı değişiklikleri gibi bilimsel temelli yollarla kadınlara gerçek anlamda yardım edebilir. İşveren tarafında ise Birleşik Krallık Eşitlik ve İnsan Hakları Komisyonu'nun iki bin yirmi dört yönergesi, menopoz semptomlarının günlük aktiviteleri belirgin etkilediği durumlarda makul iş yeri düzenlemeleri yapılmasını söyler. Uygun politika ve düzenlemeler, deneyimli kadın çalışanların işte kalmasını desteklemektedir.
Bunun yanında ne yaşadığını bilen bir kadın kendini yalnız hissetmez. Menopoz bir son değil, beynimizin ve bedenimizin yeni bir denge arayışıdır. Bu süreci doğru anlamak ve yönetmek, kadınların yaşam kalitesini korumanın en güçlü yoludur. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodaki bilgilerden memnun kaldıysanız videoyu beğenip yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.